Evet, bugün nişanlımla devam ediyoruz ve mantarları bulmuş. Helal olsun.
İlk mantarı.
Maşallah. İlk kuzu göbeğini dibinden kes aşkım. Kes.
Ve evet.
Ve çok güzel bir örnek bir de. Buyur. Bir tane daha var. Şimdi bunları varsa etrafımızda daha var. Nereye önemli olan o çok güzel. Bak tam dolmalık.
Harika bir dolma yapacağım bunu akşam.
Evet. İnanıyorum yapacağına. Yiyeceğiz kısmetse. Evet, biz devam edelim. Evet, kuzu göbeklerinin diyarına gelmişiz biz herhalde. Habire buldum sesleri geliyor.
Ve otların içinde çıkıyorlar.
Otların içinde çok bulması zor. O yüzden oo, çok güzel o.
Biraz şey.
Çok da büyümüş.
Evet, çok zor otların içinde bulması çok zor.
Otların içinde zor çıkıyorlar. Biraz bulması zor. Şurada da var, gel.
Buldum.
Bir tane daha mı buldun?
Evet.
E sen de yani ben görmüyorum. Sen sadece topluyorsun. Helal olsun. İşte gerçek mantarcı böyle oluyormuş.
<laughs> Evet.
Gerçek mantarcı kuzu göbeği avcısı. Aşkım şurada vardı. Sen buldum deyince karıştı. Nereden geldim ben? Şurada bir tane daha vardı ya. Nereye gitti o? Neyse bulacağız şimdi. Dediğim gibi derenin kenarındayız. Toplamaya devam. Bugün nişanlımın kısmetine de hepsi de büyük maşallah. Bakar mısın şunlara ya? Yebeni olmuşlar mübarekler. Otların arasında bile belli oluyorlar yani uzaktan.
Şöyle sen gel.
Şimdi burada bulmaya devam ediyoruz ya. Bir de büyükler bunlar. Yine büyük mü buldun?
Çok o kadar büyük değil ama. Bak. Oo.
Evet, dip dibe bakın.
Oo.
Çalıların, çimlerin altında.
Çok da güzel.
Çok güzel. Çok güzel moreller. Kuzu göbekleri. Burada otların arasında arıyoruz dedik dedik ama çıkıyorlar yani. Şurada buldum ben bir tane, hemen onu da alayım. Bakın bir tane. Bu hepten büyük ya. Kocaman. Oh, patlıcan gibi ya. Şuna bak. Neredeyse bıçak kadar. Bunu da koyalım. Böyle. Bayağı çoğaldı. Bunlar büyük bir de ya. Ben tek başıma hep ufaklardan buluyorum. Nişanlım benden fazla buluyor ya. Şurayı mesela kesip atabilirsin aşkım.
Keseceğim tabii.
Ben bugüne kadar hep yalnız çıkıyordum.
Evet, kız arkadaşım bulmaya devam ediyor. Bugün onun günü. Nişanlımın.
Evet, temizleyelim biraz.
Biraz geçmeye mi başlamış, ne yapmış?
Evet ama olsun.
Olsun. Her türlü yenir o. Evet, temizliğini yapıyor. Sepetim burada. Al sepetine koy. Böyle derenin dibindeyiz. Buralarda daha çıkar yani. Şansımız varsa. Bakalım.